Merhaba YouTube. Payday 3 oynayacağız bugün. Limited Test Edition falan filan. Şimdi bir teçhizat bölümümüz varmış.
Alt tab atamıyorum ha. Pardon.
Teçhizat bölümümüz falan var burada. Kara borsamız var. Kara borsa.
Pardon bölüyorum ama konuşma.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Konuşmayayım istiyorsan. Sen konuş.
Yo, tabii tabii. Buyurun buyurun.
Konuşabilir miyim?
Tabii tabii. Tabii efendim.
Şimdi kara borsa kısmımız var kanka. Buradan level'larımıza göre silah satın alabiliyoruz. Şu anda iki tane silahımız var halihazırda. Maskeler falan satın alabiliyoruz. Tabii dolarımız sıfır şu anda. Bu kadar. Kıyafet alabiliyoruz. 5C diye hani oyun paraları falan filan var.
Yani
Pay to win hesabı. Bu kadar.
bir sik bilmiyor.
Başka bir şey yok. Yani bir sik bilmiyor. Aynen öyle. Benim bu kadar. Ben baktım oyuna.
Ben yaptım bugün sarıyor. Umut yine oynamış abi biz siz.
Umut oynamıştır ya. Umut kahpe. O yüzden hiçbir yayında gidip abone olmayacağım Umut'a.
Geldi mi şimdi? Lobide bir şey gözükmüyor.
Ben de göremiyorum. Geldi mi ben kanka? Bir baksana.
Katıldın mı? <laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Katıl dedim. Ne oldu bilmiyorum. Hiçbir bilgim yok.
Silah yapılandırabiliyor muyuz oynamadan?
Aa, hiçbir şey yok kanka. İki tane silahımız var. Başka da hiçbir şeyimiz yok kanka.
Sıfır olduğu için oynadıkça açarız.
Abi bir dakika. Birimiz bak mühimmat çantası var birimizde. Birimizde doktor çantası ekleyebiliyormuşuz. Ben doktor çantasını ekliyorum.
Aha.
Sen de mühimmat kalsın. Overkill silahı kanka. Bunu değiştiremiyoruz. Zırhı değiştiremiyoruz. Bombayı değiştiremiyoruz. Onu değiştiremiyoruz. Bunu değiştiremiyoruz ama. Ne kadar çirkin lan takım elbisen.
Ya biz seçtik sanki. <laughs> Kazım saniyede 8000 kelime ediyor.
Bu ne?
That bank's vault is full of
Niye FPS'im 49 kanka?
Bu FPS ne abi?
<laughs> Tamam onu diyecektim.
Şu monitörde bir tık eğeyim. Heh.
a lot of guards on patrol.
E kanka 50 FPS alıyorum. Güvenlik görevlileri varmış. Gözümüzü 4 açacakmışız kanka.
Optimizasyon iyiymiş abi.
Çöp abi. Bu çok iyi.
Alt R de çalışıyor.
Şimdi görevimiz neredesin lan? Ya ben burayı soyacağım. Selamun aleyküm.
Get past the gate in front of the vault.
Ustam böyle girmese miydin direkt?
Şimdi
The gate's door is sealed magnetically. You have to disable the power or you won't get it open.
Şimdi
Find the circuit breaker that powers it.
tamam, güç ve sigortayı bulmamız gerekiyormuş.
okey. Kamera mı? Kamera. Direkt burada kamera açsam.
Şimdi birimizin oyalayıp birimizin dışarıda mıydı acaba şey ya? Ben öyle hatırlıyorum.
Buradan garaja girsem mesela.
Gidip bir elektrikleri mi keseceğiz?
Şu an evet hazırlık yapacağız. Ondan sonra gireceğiz de ama yakalanıp. Evet bu map'i hatırlıyorum bu arada eski Payday'den.
Ben de bir tanıdık geldi.
Çok oynamama rağmen.
Şimdi bir dakika şu kameraya ha, güvenlik var burada.
Sen kameraya dikkat et. Evet güvenlik var. Oraya gidersek şey yaparlar. Ne yapıyorsun oğlum?
Şimdi kamera şuradan döneceğim geçeceğim. Şimdi kamera sola bakacak, ben alttan geçeceğim şuradan. Nasıl fikir? Bence güzel. Merhaba.
Ya bu binaları da ne güzel yapmışlar ya. Kolay gelsin.
Allah Allah.
Hayırlı işler. Hayırlı işler.
Allah Allah öyle miymiş ya?
Sen oradan gir.
Kilitliyorum. Oyala şunu.
Öyle öyle geziyorum. Geziyorum öyle bir şey yok.
Aha, kanka biri var burada. Public mekandayım şu anda.
Öbür tarafa dolandım. Sen girdin mi o kapıdan?
Oğlum ya şu arabayı o kadar çok istedim de alamadım kardeşim ya. Bu var ya ne kadar güzel araba. Şu bak bak çift egzoz çıkışı var oğlum. Çift egzoz çıkışı var arabada yani. Bu araba alınır. Ben galiba bir bok yedim kanka burada. Beni yakaladılar galiba. Ha biri
Ben nasıl alıyorum bunu? Yanlışlıkla lockpick açtım.
ne oluyor oğlum?
Kanka.
Ha soygunu başlattın. Bas ya bas.
Bas gir.
Evet abi 30 FPS.
Oğlum basıyorum niye bir şey olmuyor?
Need to burn your way.
Kanka indirdim birini. Geliyorum içeriye doğru.
Sending Bile with a drop point.
O benim, ben sıkma.
Görüşürüz Umut. İyi geceler. Kanka bam güm gir.
Ben dışarıda yargıyı dağıtıyorum kanka, sen rahat ol.
Yat yat.
Arabada polisler geliyor.
Ready or Not gibi tuşları da hiç bilmiyorum ki.
Polisler geliyor.
Lockpin hangi tuş?
Yakın dövüş yokmuş oyunda. Selamünaleyküm.
Ben malım ya. Sağda yazıyormuş.
Ekipman bırakma için beklemede kal diyor. Polisler geliyor.
30 seconds until they hit you.
Okey, okey, okey.
Focus, people.
Hızlı hareket etmemiz lazım.
Kasaya gittiniz mi ki?
Ben ne yapıyoruz anlamıyorum ki. Ben etrafta koşturuyorum kanka sadece.
Kasa nerede? Kanka PD2 hatırladığım kadarıyla şu arka kapıyı kapatayım da kilitleyebiliyor muyuz bunu? Şimdi polisler gelecek, biz rehine falan alacağız. Hani polisi içeri sokmamaya çalışacağız. Tuzak muzak muhabbetleri de vardı. PD2'ye göre konuşuyorum şu an. 3 hakkında aynısı da zaten.
Burada bir işaret var. Bu ne işareti?
Kasayı bulacağız. Kasayı falan açmaya çalışacağız.
Oo. Hı hı. İşte nasıl yapacağız acaba?
Polisler geldi buradan.
İndirdik bir tanesini. Köye yok mu oyunda?
They deployed the hostage rescue team.
İki tane polis var önümde.
Çanta işareti vardı.
Thermite above the vault. It's in the hallway.
Acil mühimmat çantası bırakman lazım yere.
Üst katta. Bıraktım.
Geleyim alayım onu şimdi oradan. Kasa üst katta olabilir mi acaba?
Üst kattan güzel kesiyormuş.
Ya mühimmat alamadım ki ben.
Tamam, yaktı.
The thermite burns faster if you add more bags to it.
Niye yakıyoruz?
Ha dur, doldurdum.
Neyse anlayacağız, anlayacağız şu an.
Yavaş yavaş çözeceğiz oğlum daha.
Çok uzağız.
Oo, polis polis.
İlk oyun olur böyle.
This is interesting. An executive working at Wixia has a safe deposit box here in this bank.
Şimdi ne diyor?
See if you can find out which box it is.
Tamam. Polislere izin vermeyeceğiz. Alarmı çalmalarının içeriye girip.
Hı hı.
Water from the sprinklers is interfering.
Yangın söndürücüleri devrede bırak.
Yangın söndürücülerini aynen kapatacağız.
Dıştan kilidi açılamıyor bu odanın.
Polisler sızmış.
Bir tane oda var. SWAT'lar bastı burayı.
Bu olsa güzel olur mu?
Fena olmazmış ha. Tadı yerinde olurmuş.
Kalkanlı adam var.
Polis geliyor.
Abi montaj geldi.
Şimdi biz
Güzel güzel.
bizim adam ha indirdik güzel. Şunun kafasına bir sıkayım mı?
Tamam, rehinelere dikkat et.
Tamam.
Yok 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 yok.
Stay frosty.
Rehinelere dikkat et. Onun bir yaptırımı da vardır belki.
Tazminat masrafı oluşturmuş kanka. Keşke sıkmasaydım. Denedik ama oğlum, deniyoruz.
İşte
Şu an deneme. İlk oyunun günü olmaz.
çatıda, ha alt kat mı orada? Ben çatıda çok kalmayayım, burada beni yok ederler. Bu ne? Burada çok loot yokmuş.
Şimdi bir dakika ya. Şu işaretler bir şeyleri temsil ediyordur. Ben bir üst kata çıkacağım.
Sniper karşı binada.
Abi bir dakika, bir oda buldum.
Ben buraya nereden çık?
Kameraları kontrol edebiliyorum. Kameraları kontrol ettim. Sıkıntı yok. Burada çeşitli cephaneler falan var. Cephanelerimi dolduruyorum.
Kanka birinden kırmızı güvenlik kartı bulmamız lazım.
O zaman gidip birilerini mi arayacağız?
Bir güvenlik görevlisinin cesedine falan bak.
They'll be there in about 30 seconds.
Gel beraber araştıralım. Gel yavaş olalım.
Burada bir kapı var. Ana görev değil de o. Bulursak galiba orayı açacağız.
Tamam yavaş olalım.
Alt katı iniş neredeydi ya? Şurada mı?
Gel gel burada. Nerede ineceğiz lan alt kata?
Sen üst katta mısın?
Buradayım lan.
Gel gel buradan.
Tamam şimdi gidelim.
Üst katta çanta işareti var. Gel gel üst katta. Biz ana göreve odaklanalım. Yan görevleri boş ver. Karşı binada sniper var, dikkat et.
Güzel. Kayarak gidebiliyoruz. Kayabiliyorsun kanka, unutma onu. Termit fırlat. Bir termit aldım. Termiti ne yapacağım? Termit ne lan?
Somebody help Wolf.
Polislerin yangın alarmını çalıştırmasına engel ol diyor. Bir şeyler diyor ya.
Termiti gel alacağız. Geri götüreceğiz aşağı. Yangını atacağız.
Tamam kay.
Yakacağız.
Kay. Koş. Ha tabii birinin de yangın şeyini önlemesi gerekiyor. Doğru.
Aynen. Şu ateşe atacağız. Tabii şu an yanıyor.
Fırlattım. Ha, böyle bir fırlatma değil ama.
Nasıl fırlattın? Ha, Q.
Q.
Tamam orada dursun. Ha öyle.
Geldiler.
Sabotage squad on site. Watch out.
Hop. Amına koyduğum seni. Seni kim polis yaptı lan? Silah kullanmayı bilmiyorsun daha. Yerdeki polisin silahını alabiliyor muymuşuz? Yok.
Açtılar şeyi.
Neyi?
Su şeyini.
Yangın söndürücü birinin orada kalıp
Yangın <laughs> söndürücüyü. Aynen kapattım. Okey. Birinin daima burada kalması lazım.
Tamam gel, ben çatıya gidiyorum. Sızma var.
Bir tur. Tamam al onları. Bir tur daha çanta alalım çatıdan.
Tamam abi sen yangın söndürücüde kal, ben çantayı getiririm.
Şu an polis yok da iki çanta var zaten.
Neredesin sen?
Lan sniper. Yiyeceğim yiyeceğim.
Geliyorum çatıya, geliyorum çatıya, geliyorum çatıya. Termitin birini alıyorum.
Ben alat alat yaptım habire. Al şunu.
Arkamda, arkamda, arkamda. Aldım. Kaçtım keskin nişancıdan, kaçıyorum. Kaçtım. Hareketi gördün mü?
<laughs> Gördüm.
<laughs> Devam. Sızma var. İbo at git, at git. Ben atarım, ben atarım.
<laughs> Atamadık.
At git.
Tamam attım.
Şu an biraz çatışmadayım, biraz sıkışığım.
Cops are clearing out.
Tamam attım.
Don't get too comfortable. They'll be back.
Yangın söndürücüler yine açıldı kanka. Nasıl oldu?
Bizim adam mı açtı?
Ha, kasaya gir diyor, bir dakika.
Kendi kendine mi açıldı?
Kasaya gir diyor. Gel gel, deldik deldik.
Okey.
Termitle üstünü delmişiz kasanın.
Deldik deldik deldik.
Stacks of money are
Girdik, kasadayız.
Nice.
As soon as the door opens, you need to move
Şimdi ne diyor? Şuraya gir.
Kasayı boşaltacağız.
Lockpickliyorum. Lockpickliyorum. Lockpickliyorum.
Lockpick'le. Okey.
Lockpickledim. Açtım. Gel gel. Cash'ler burada.
before they go off. Move it.
Topla topla hızlı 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 vakit yok vakit yok.
30 seconds until they hit you.
Paketleri, şeyleri etkisiz hale getir kanka şu cihazları. Tamam.
Öyle yaptım öyle yaptım.
Topluyorum cash'i. Topladım. Tamam ben bir paket aldım.
Van is on its way.
Ben de aldım.
Get to the main road.
Parayı al. Tamam ben aldım kendi paramı.
Here they
Bir paket yetmez aynen.
Ha alıp atıyoruz. Aynen atıp alıyoruz aynen. Oğlum bu kadar adam öldürdük. Bu kadar kan döktük.
Hepsi hepsi oğlum.
Bu kadar kan döktük. Tamam. E ne yapacağız bunların hepsini nasıl taşıyacağız?
Taşıma noktası var oraya.
Aa yürü hızlı ol. Hızlı hareket etmemiz lazım. Keskin nişancılar var. Sniper çattı, açıktayız gel.
Sol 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 sol. Bina Tamam, önceki sniper.
Odaya attım kendimi. Gel buraya. Buraya gel. Güvendeyiz, safe zone.
Kanka ileride gitmemiz gereken yer. Her yerdeler. Okey. Smoke falan olsa sollu sağlı geldi. İçeriye girdim. Bu kim, bu kim?
Ezdim iki kişi. Ezdim iki kişi.
Machine gun'lı geldi. Ha, oraya mermi geçirmiyor.
Sıkıştım.
Şuradan geleyim.
Sıkış kanka. Önümü temizlemen lazım.
Geldim geldim.
Acil mermiye ihtiyacım var. Mermilerim tükendi. Mühimmat çantası atsana. Ben şuraya bir sağlık kiti atayım.
Mühimmat çantam yok.
Yaralarımı sardım. Sıkıntı yok. Öl artık orospu.
Şu elemana.
Ben bir stunlandım. Stun yedim. Tamam, temizledim burayı. Yaralarımı tekrar sarayım, bekle. Hızlı hemen boşaltalım kanka kasayı.
Gel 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 gel. Koş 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 koş. Tam şu an bu fırsat.
Koşuyorum koşuyorum.
Müthiş.
Oo.
Silah mekanikleri kötü ya yeni bir oyun için.
Evet. O kadar iyi değil, beğenmedim.
Geliştirmeleri lazım. Eski oyun aynısı olmuş bu bildiğin.
Tamam, bir şarjörüm var.
They've raised the bollards.
Tamam, devam edelim. Gerisini almaya devam et.
At çantayı, at çantayı.
Hızlı koş. Üst level askerler geldi kanka. Hızlı hareket etmemiz lazım.
Doğru mu yapıyoruz, hiçbir fikrim de yok.
Çantaların diğerleri neredeymiş? Buradaymış, dur. Aldım parayı da bize hiç kimse yardım etmiyor ki. Tek başımıza mı yapacağız bu para görevini bu kadar?
Dur bir odaki.
Aldım, koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Bariyerleri indir diyor oğlum birisi. Birisi bariyerleri indir diyor.
Backing off, but stay focused.
O.
They'll be back before you know it.
İbo help help. Keskin nişancı sıktı sana.
Yok, sıkamadı, şey son anda duvarın oraya geçti.
Kaçış aracı gelene kadar dayan diyor kanka. Paralardan sırtla gel. Birini sırtla, birini sırtla. Herkes sırtlaması gerekiyormuş. Gel gel. Gel hızlı şuradan birini sırtla.
Var sırtımda, var sırtımda.
Var mı? Tam birisi bir...
Nereye atacağız? Nereye atacağız?
Bekle. Kaçış bak sol üstte yazıyor. Kaçış aracı gelene kadar bekle diyor.
Come 30 seconds. Get ready.
Tutacağız burayı. Yapacak bir şey yok.
Hani biriktiremiyor muyuz? Öncekinde biriktiriyorduk ya. Allah yapıyorduk. Ben bir tane getirdim şuraya mesela.
Tamam. Gel o zaman son 3 tane kaldı. Onları da almaya gidelim mi beraber? Buraya atalım.
Ha, kaçış aracına şey mi yapacağız?
Hı hı.
Gel gel gel, geldim tamam. Bir tur daha yaparız, bir tur daha yaparız.
Attım bunu. Kanka bu çok kişiyiz. Evet, silahlar havada uçuşuyor. Çok güzel. Devam abi. Oğlum alsanız hepiniz birer tane ya. Paraları güvene al diyor.
Koş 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 koş.
Paraları güvene al diyor.
Lan ne çabuk bitiyor mermim.
Koş kanka. Şu ağır zırhlıyı indirmemiz lazım. Tamam. Attım paraları.
Koy koy koy, yükle yükle yükle.
Aldım. Nereye yüklüyoruz? Kaçış aracı gelmiş. Kaçış aracı gelmiş. Attım.
We've stolen a lot of.
Sniper'ı düşürmüş bizim adam.
Al Q, al Q, al Q.
Koş lan koş lan koş lan. Bir tane para kaldı içeride.
Lan ben bunu bırakır mıyım burada?
Bir tane para kaldı içeride. Bir balya para kaldı.
Bombam bitmiş.
The cops are bringing in sabotage specialists.
Gel gel gel, arabanın yanına gel.
İçeride son bir balya para kaldı. Onu da almaya gidelim gel.
Yok be, değmez onun için. Ölürüz ölürüz.
Arabanın yanına gelin. Güzel. Güzel. Silah bak, aparat açıldı. Silahlara bir şeyler açıldı.
Attachment'ları aynen açtık.
684 bin dolar mı kazandık biz şimdi tek seferde? Vay, güzel ciro yapmışız. Pompalı shotgun aldım. Bir shotgun satın aldım. Bir de silah galiba
Bir dakika. Kanka ben bunca vakittir oyun sesini vermemişim yayına. Umut da hiçbir şey söylemediği için. Şu an verdim. Aa, olur öyle acemilik, bir şey olmaz.
abi Umut. Aa, silah boyası şeması alabiliyorum. Yani bir silah boyası şeması alacağım. Abi, tek tek ayrı ayrı mı alıyoruz bunları?
<clears throat>
Al. 2'yi de alayım. 3'ü de alayım. 4'ü de alalım. 5'i de bir alalım. Şeyler satın alalım ya. Silah çıkartmaları. Bunu alacağım. Bunu alayım. Başka ne alabiliyoruz? Soygun hazırlığı. Ha, soygun için bak halat çantası. Aa, halat çantası. Bir dakika, çantaları halatla gönderebilirsek bu güzel olmaz mı bu? Bir tane halat çantası aldım.
Olur olur.
Bir tane de zırh çantası aldım. Soygun için. Sen de doktor çantasıyla mühimmat çantası alsana.
Okey, önce bir silahımı güçlendirdim.
Güzel. Kar 4. Bizde şimdi teçhizat kısmımızda ne var? Zaten Kar 4'üm var. Satın almayacağım. Pompalı satın aldım bir tane kendime.
<clears throat> Ben de öyle yaptım.
Kara borsada başka <laughs> alabileceğim herhangi bir şey şu anlık yok.
Direkt.
O zaman silahımızı bir kişiselleştirelim biraz.
Ama bir dakika, pompalı aldın da. Ha, koyamıyorsun ki. Şu anki silahını değiştirebiliyor musun?
Ya pompalı için aynen şu an mevcut silahını değiştirmen gerekiyor da aldım, almak için durdun.
Lan okumak için tıkladım. Direkt verdim mi? Neyse siktir.
Nişangahım.
Okey, direkt üstüne giymiş oldum.
Aa, nişangah satın alabiliyorum. Bak bir silahları aparat satın almak için silaha geliyorsun. Kişiselleştir, özelleştir diyorsun işte. Orada nişangah çıkıyor bak satın alabilmek için.
Evet biliyorum. Demin onu yaptım. Hı hı.
Ha, öyle mi oldu? Tamam.
Evet.
Bunu satın aldım. Namlu uzantısı. Bunu da alalım. İlla ki bir işe yarar. Namlu. Namlu değiştirmez. Kabza. Ama sanki kabza açılmıştı az önce. Ha, kabza değil. Şarjör. Değişmiyor. Kundak ne lan? Ha. Yatay kabza. Yatay kabza yok mu? Skin yok mu? Var, aldım ben az önce.
Hmm.
Kaplamaları nasıl yerleştiriyorum silaha?
Kaplama var mı ki oyun?
Bak şey var ya.
Açık daha doğrusu bize.
Kara borsa kısmında şey var bak. Silah boya şemaları var. Hepsini satın aldım işte. Nasıl takacağım ben bunu? Aldıklarımı. Hepsinden birer tane satın aldım. Bu şemaları nerede kullanıyorum ben? Nerede kullansın bu adam bunları?
Bilmiyorum.
Özelleştirme. Kundak, dikey kabza. Kabza, namlu. Namlu uzantısı. Kategori seç kısmı var burada. Ha, görünüşte mi acaba? Aa, karakter. Aa dur, kıyafetlerimi değiştirebiliyormuşum. Güzel. Güzelmiş bak. Bu beğendim. Bunu kullanırım. Ha, iki tane atayabiliyoruz. İkincisi de bu olsun. Dayı güzel yakışık. Biri onu, ikiye bunu tercih ettik. Karakter, maskeler, maskem yok, eldivenim yok. Yetenek. Aa, yetenek ekleyebiliyorum kendime. Sıhhiyeci. Takım arkadaşlarını 120'den daha hızlı canlandırırsın. Konuşlandırdığı doktor çantalarıyla iki ilave yükle sahiptir. Ustalaşıldığı bir takım arkadaşını canlandırmaya başladığında metanet kazanırsın. Metanet sahibi olduğun sürece takım arkadaşını canlandırmaya... Ha, bu neymiş?
Sen mermi şey mi aldın yanına? Teçhizat mı aldın, mermi mühimmat?
Kanka teçhizat almadım.
Çanta olarak aynı şeyi almayalım. Mesela ben mi? Hayır, yanında taşıdın.
Saysana bana oradakileri.
Kanka silahın yanında, sağında.
Dur, sıhhiye.
Neyin var? Sıhhiye mi var?
Sıhhiye var.
Tamam.
Aynen.
Ben de mermi kalsın o zaman. Aynı şeyi almayalım diye dedim ya. Tamam okey, şu an ben hazırım.
Bekle kanka. Skill alıyorum kendime bir tane.
Tamam sen bir bak ben.
Ben bunu alayım o zaman. Güzel bak, bu hoşuma gitti. Bunu da alayım.
Oldu. Skill'lerimi aldım. Yani skill alamıyorum da. İki tane mi ekleyebildim? Tamam. Alet, mikro kamera. Kameralar falan var. Silah görünüşlerini nereden değiştirebiliyoruz? Bir de bununla ilgili bir bilgi olsaydı güzel olabilirdi ya. Aa, maske, bir tane de maske alalım kendimize. Güzel güzel şöyle tatlı bir maske alabiliriz.
Daha beta zaten. Bir de bizim ilerlemelerimiz kaydı olmuyor da olabilir.
Doğru, o da olabilir.
O yüzden ben Xbox'tan zaten bir elde atıp başka oyuna geçeriz.
Daha henüz aynen.
Çok şey yapmaya gerek yok.
Tabii canım, daha çok böyle kurcalamanın.
Başka da map yok galiba, bilmiyorum.
Hı hı.
Kamera benim bayağı bir kaymış onda.
Silahta da aynı mı olay? Biraz beklettim kanka. Kurcalıyorum birazcık.
Hı hı.
Tamam, hazırım. Ah.
Şimdi parti bozulmadı galiba. Aynen. Invite parti diyor, yok bozulmuş. Bir daha katıl.
Katılıyorum hemen. Hemen katılıyorum beyefendi. Merhaba.
Aratıyorum.
Aramışsın Cano, tatildeyim. Yani çok böyle bir oynamalık bir oyun değil. Benim içimi pek açmadı. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Yok ya, oyun güzel. Daha çok şey var. Hackleme ekleme, skill kasıyorsun. Şu anda hiçbir özellik açık olmadığı için. Ya bildiğin payday 2 işte.
Optimizasyona kesinlikle. Evet ya, şu anda aynen.
Aynen, grafik olarak açmadı. Optimizasyon da kötü.
Kanka ben şimdi bir halat çantası atıyorum kendime. Bir mühimmat çant... Yo, bir tane atabiliriz. Halat çantası. Ha, aynen. O hepimizin şeylerini gösteriyor. Ben halat çantası koydum bir tane. İnşallah birisi de sıyıyı alır. Halat çantası şeye yarayacak.
Zırh da alabilirim. Hı.
Şeyden şeye mesela ip çekeceğim. O kamyon vardı ya mesela oraya. Oradan çantaları hızlı hızlı.
Aha. Hı hı.
Umarım öyledir yani, beklediğim gibidir.
Mermiye gerek yok, adamlardan düşüyor aslında. Ben zırh aldım.
Tamam, o da olur. Zırt zırt güzel.
Veya medik de olabilir.
Zırh önemli.
Bakalım. Zırhlar önemli abi.
Medik mi alacağım?
Abi armorlar önemli. Bizimkiler almıyor galiba. Ben bir ready vereyim de. Sen de ver. Bizimkiler almıyor.
Ha, verdim ben. Ha, vermemiş miyim? Yani birer tane bir şey atasaydınız ölmezdiniz be.
Biz başlıyorum sana.
Maskem nasıl kanka? İlk oyun başladı benim. Bak, kara battım işte.
Abi ben direkt set değiştim. Kıyafet falan her şeyi aldım hemen.
Normal modda oynuyoruz. Bam güm yapmayalım. Bodoz oynamayalım. Bir okuya okuya yavaş yavaş ilerleyelim.
Hı hı.
Geçen gerçi
Tamam.
The bank is currently holding a large amount of cash, awaiting transport.
abi ben bu el bir şey yapmak istiyorum ya. Sapta altyazı boyutunu abi biraz arttırayım.
Keep your eyes open.
Sol üstte görevim yazar. Kapının gücünü geç.
Past that gate in front of the
Güvenlik sistemini devre dışı bırak diyor. Şimdi gel İbo benimle. Beraber bu işi halledelim.
door is magnetically sealed. You need to take out the power before you can disable the lock.
O ne lan? Ulan ben kıyafet almadım kendime. Keşke alsaydım. Gel. Seç.
Bir dakika kanka. Şurada bir şey edeyim. iPad'e çarptıydım, onu kaydırayım masadan.
Tamam tamam, gel kanka.
Bir de kanka ben sensitivity'mi <laughs> ayarlamamışım.
Last time.
Onu oyun içinde başlayayım, tam şey yapmadım. Şöyle biraz daha bakayım bir. Bir tık daha fazla.
Neymar'a benziyorsun lan.
Kanka en düşüğü alsam anca kurtarıyor beni ya. Aynen.
Şimdi kanka
Hala elim iPad'e çarpıyor ha. Evet.
bizden birisi gitti, yakalandı. Ne yapacağız şimdi?
Hı hı.
İçeride duralım da bari. Abo. Hepsi yüzümüzü gördü. Tak maskeyi bak.
Tak maskeyi ya. F'ye basılı tut.
Tak maskeyi. Ben termiti kurmaya gidiyorum.
Yatın lan aşağı.
Termiti kurmaya gidiyorum.
Yat aşağı.
You'll need to burn your way into the vault with thermite.
I'm sending Vile with a drop for you.
Odayı açıyorum. Koru beni İbo.
Tamamdır. Yattan aşağı.
Merhaba.
Arkadan aç ha.
Tamam. Termiti kurmaya...
Merhabalar.
Ekipmanı bırakmak için beklemede kal diyor. Oğlum,
Keycard burada olabilir mi acaba?
vallahi bilgim yok.
Şunu öldürsem mi ki bilemedim.
You have 30 assault.
Silahlarımın mermileri niye boş?
Lock and load.
Tamam. Mermi mühimmat aldım bayağı bir.
Ben üst kata çıkıyorum.
Geliyorum yanına. Arkandayım. Geldim, üst kattayım.
Koydular mı şeyi?
The cops have arrived.
Biz mi koyalım?
This looks interesting.
Sen mi koyuyorsun?
Zırhım zaten varmış.
Wixia executive has a safe deposit box in this very bank.
Tamam. Şimdi biz ne yapmamız gerekiyor?
If you pass an office, try to find which box is his.
Şu odayı bulmamız gerekiyor. Buldun mu sen odayı? Kanka mühimmatı almaya geldim, çatıdayım.
Okey.
Bura ne? Termiti kurabileceğimiz bir yer mi burası? Anlamadım.
Place the thermite above the vault.
Bak burada bir şey var.
Şuradan aşağı şöyle ata... Lan ben de düştüm. Camdan aşağı atarsın bak, alt katı inmene gerek yok.
Neyi camdan aşağı atacağım kanka?
Çanta var ya çatıda. Buradan aşağı atarsın. Demin ben düştüm atarken.
Olur.
Çok yürüdüm.
Tamam. Şurada bir oda var kanka.
Çatıdan.
İşareti sende de var mı? Bak buraya bir şey kurmak lazım.
Keep an eye out. Hostage rescue is on the scene.
Termit kuracağız kanka. Kuruyorum şu an.
Ha, sen kuruyor musun? Nereye kuruyorsun termiti? Bir alt kata mı? Budur, keskin nişancı geldi.
Aha. Niye kuramıyorum? Şöyle mi yapacağız?
Geldim. Destekteyim sana. Arka tarafı tutuyorum.
Burns faster if you add more bags to it.
Hop hop.
Just make sure you don't overdo.
İyi yiyorum lan ben. Kur kankam termiti.
Yakıyorum, kuruldu.
Tamam. Malzeme almaya çıkıyorum.
Tamam, birlikte çıkalım, seri seri aşağıya atalım şu çatıdan bak.
Tamam.
Hızlı olur.
Kanka birimiz büyük scope alsın, şu keskin nişancıyı vurur.
Bunları alayım. Aynı yerde değil malzemeler. Bura ne?
Bura işte başka bir şey yer. İndirdik sniper'ı, güzel.
Öldü.
Sen indirdin gerçi de. Sen ne yapıyorsun burada?
The cops are bringing in sabotage specialists.
Güzel. Termitler nerede acaba?
Şimdi...
Şu yöneticinin kiralık kasası ne acaba? Neresi ya? Aa, termitler aşağıda kanka. Otoparkta termitler.
Evet. Evet.
Otoparka inmemiz lazım.
Evet. Evet.
Yürü otoparka.
Bizim adam çatışıyor aşağıda.
Koş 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 koş, bas bas bas. Lan gidemiyoruz buradan.
Şuradan.
Birini alıyorum. Diğerini almaya gidelim istiyorsan.
Diğer yukarıda var. Biri orada, bir şurada. Tamam.
Tamam, al hadi gidelim. Çok uzağa attım bu sefer de. <laughs>
Şu üstü niye işaret çıktı anlamadım. Burayı açmamızın bir anlamı yok ki. Yukarıda bir termit yeri daha var ya.
The water from the sprinklers is affecting the thermite.
Kapattım, kapattım.
Kayma halatını niye aldım ben? Benim zaten var.
For slow cooking.
Yine de alayım. Lazım olur. Şu yöneticinin kasası nerede acaba? Merak ettim ya. Şu üst kat muhtemelen ama. Manga manga geliyorlar kanka. Aa, rehineleri bağlayabiliyoruz.
Aha, keycard buldu. Keycard buldu.
Rehineleri de bağlayabiliyoruz. Çok iyi. Sen neredesin Lu?
More cops on the way.
En
Ne yapıyorsun lan orada?
30 seconds.
alt kattayım. Loot yapıyorum.
Ha.
Bir dakika, bunlar keycard bulmak için zaten değil mi? Adam o yüzden buldu. Ben şu an boşuna mı arıyorum?
Herhalde ben dışarıdan... Bu ne?
Okey, ben anladım şu an. Tamam, biraz geç düştü.
That's the one. Those numbers match.
Bu ne çantası?
Let's find the deposit box with the same number.
Termit alıyorum. Görevi biraz hızlandırayım. Var kanka, bir tane daha alsana, boş gelme.
Alt katta mı? Okey, alıyorum.
Aha.
Lan bu zipline'miş.
Cephanemi doldurdum. Zırhımı doldurayım. Tamam, güzel. Kim açtı bugüne yan şeyini?
Stay sharp. The cop sabotage squad's rolling in.
Şimdi şunu... Hı.
Savaştayım Leon.
The thermite is almost done. Get to it.
Eyvallah. Termit almaya gittim. Termit değil ama. Termit yok. Bak gel, bunların ellerini bağla gel.
Bizim elemana yardım.
Watch the hostages. Rescue units have arrived.
Ne oluyor? Aşağıda bir şey uyarı verin. Dur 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 dur. Yangın alarmı çalıştıramazsınız.
Biri keycard bulmuştu ama.
Arada kaldım, destek. O.
Aşağıdakini alıp geleyim 2 saniye ya.
Yek başıma kaldım aşağıda.
The money is rigged with fucking dye packs that trigger when you open the door. You need to move fast before the money is ruined.
O durduğun yerde bir şey yok ya. Gel gel yukarı gel. Açıldı galiba. Aynen açıldı. Bizimkiler alıyor. Paralara gel.
Hurry up! Disable the dye packs!
Hemen yoldayım. Yoldayım. Sikiyorlardı beni, geldim. Merhaba, selamünaleyküm. Hemen paketleyelim. Şimdi bunları getiriyoruz değil mi bu?
Yani.
Yol neredeydi la? Yolu karıştırdım.
Looks like Wixia's made progress on the development of quantum I'm gonna keep an eye on this.
Keskin nişancı var. Bir tane çantayı bıraktım, geliyorum. Ben bariyerleri birini indirmeye gidiyorum kanka. Koşuyorum ama. Gelsene. Diğerini de sen indir diyeceğim de bizim adam indirmiş, tamam. Hallediyorum.
Çanta getiriyorum ya.
Dozer's coming in.
Tamam.
Be
Bariyerleri indirdik. Çantayı kullansaydık bir ya.
Okay, time to get messy.
Zipline nasıl kullanılıyor hala şey yapamadım, denemedim.
Dur şurada zipline vardı. Şuraya bir yere atmıştım zipline'ı ben. Çantasını.
Ben demin attım paraların oraya.
Halatını al. Kayma halatını nereye fırlatacağım peki tam olarak? Fırlat diyor.
Böyle zipline'lik bir işimiz yok ya şu an, ihtiyacımız yok.
Çanta kalmamış. Çanta kalmamış. Niye yola atmışlar oğlum bütün çantaları?
Ben attım ben. Daha hızlı oldu.
Mantıklı.
Çok git gel yapıyorlardı. Elden ele yaparız diye.
Bırakın lan çantaları. Alnımızın teri var bizim orada. Kolay mı lan onları çalmak?
The cops.
Tamam, çantaların hepsini götürdük.
Geldi araba.
Hemen geliyorum. Bizim adamı kurtardım, ölüyordu. Hemen çantaları yığalım kanka.
They've deployed the hostage. We've stolen a lot of cash already, but there's
Koşuyorum. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. O neymiş, o neymiş? Kanka şu ağır zırhlıyı bir öldürmeme yardım etseniz.
Kanka ona ben granate attım, o niye ölmüyor?
Dallas is downed.
Çok kalabalıklar ya.
Öldürdüm kanka, sıkıntı yok. Oğlum. Güzel. Ne oluyor oğlum? Sürekli bir yerden yiyorum ya.
Öleceğim. Bizim bir adam geride kaldı.
Düşüyorum, düşüyorum.
Lower them or we'll be sitting ducks.
Gel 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 gidelim, gel kaçalım.
Kaçamıyorum.
Oğlum arabanın yanında öleceğim. Bütün paraları koyduk da bizim bir adam geride düştü.
Oğlum arabanın yanına toplansanız kaçacağız amına koyayım. Sağa sola gideceğinize.
Kanka beni koru. Yere düştüm.
Açıldı şu an gidiş yol. İkiniz de mi düştünüz? Bir canım var.
Koş.
Koş koş alana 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 alanda dur alanda dur.
Alandayım. Alandayım. Alandayım.
Adam eksik bizim. Adam almamız lazım. Arkada bırakmamız lazım. Canımız çok az. Nasıl yapacağız? Koş.
Sıhhiye çantam yok. Koş. Kaya kaya geldim. Önünde sıhhiye çantam var. Hemen can bas. Koruyorum. Canımı bastım, yürü.
Aa, ben basamadım. Bitti sen basınca neyse.
Tanklıyorum.
Ben muhtemelen düşeceğim.
Ben de düşeceğim.
Arka geldi. Düştüm.
Kanka.
Gideriz gideriz. Kaldırırsak gideriz.
Ben de düştüm. Yan yana yatıyoruz.
Süremiz yok ya. Bizimkiler de düştü.
Çok oyalandı bizimkiler. Çok oyalandı.
Kanka bizim adam gelmedi ki. Ya biz orada hazırdık. Ne yapıyordu içeride? Bütün paraları da koyduk.
O kadar pala polise gidecek şimdi ya. Kardeş. Kalk la kalk la. Bir şey yok la. Kanka iki silahımın da mermisi bitti. Hiçbir şey yapamıyorum. Ve gözaltına alındık.
Wolf is in custody.
Öldüm. Bizim polisin biri bizim adamı fena dövüyordu ha.
Evet gördüm.
Güzel oyun. Oynanır. Arada böyle bir çıtır çerezlik oynanır yani.